Herkese iyi akşamlar. Ben spikeriniz Mert Alikaya. Tribünler hazır. Takımlar sahada. Mücadele başlıyor. Temsilcimiz Alipaşa FK'ya başarılar diliyoruz. Şafak. Şimdi Grande. Grande şık bir hareket denedi orada. Grande. Bir çalım. Şimdi Ahmet Tuna. Bir top kaybı Zenci. Zenci dikkat edelim. Batuhan yanında. Zenci sıyrıldı orada. Bilal. Zenci bıraktı topu. Emirhan vurdu direkt. Aman. Atak devam ediyor. Alkolik Bilbao geliyor. Bilal. Şimdi döndük kaleye. Kaan. Kaan aman. Zenci şimdi Batuhan'ı düşündü ama Bilal yine uzaklaştırdı. Sol kanatta yine topla buluştu Zenci. Şık hareketler cezalarına sokuldu Kaan. Şimdi Grande. Grande. Topla çıkmak istiyor Grande. Batuhan'dan sıyrıldı. İyi çıktı Grande. Geçti ilk rakibini. Grande. Şimdi sağ kanatta topla birlikte. Pasını verdi aradan. Ahmet Tuna bir vuruş kaleci. Son anda yine müdahale. Ömer Balaban. Grande. Grande şimdi yine sıyrıldı rakibinden. Faul. Bir duran top fırsatı. Grande topun başında. Grande şimdi geldi. Grande bir vuruş barajdan sekti. Şimdi dönen top Grande vurdu ve gol! Grande! Golünü attı. Alipaşa FK'yı öne geçiriyor Grande. 1-0. Şimdi Zenci. Zenci kaleyi düşündü. Kaan. Kurtarış onun için. Eliyle başlattı Arda. Baskı var, dikkat edelim. Arda bıraktı Şafak. Tekrar Bilal. Şimdi Kaan. Kaan. Verdi tekrar Bilal. Bilal'den ters kanada iyi bir top düşüncesi. Ateş iyi gitti. Ateş ceza alanına baktı. Şimdi bir pas Ahmet Tuna vurdu yine Ömer. Atağımız devam ediyor. Şafak. Grande'den tekrar sol kanada. Ahmet Tuna. Şimdi Emirhan'ın müdahalesi. Arda Zor. Boştaki topu aldı orada. Arda Zor. Sol kanatta Arda Zor. Kontrol edemedi istediği gibi topu.
Yine bir atak fırsatı. Şafak uzaklaştırdı Emirhan. Şimdi orta alanda Zenci topla buluştu. Zenci. Driblingle yine gidiyor Zenci'ye, dikkat edelim orada. Sıyrıldı rakiplerinden. Batuhan. Batuhan. Batuhan kaleyi düşündü. Bilal bravo. Şimdi bir pas geldi Emirhan. Grande. Grande. Ara pası çok iyi şimdi. Ahmet Tuna sıyrıldı. Şut düşüncesi dışarıya. Olmadı. Şimdi aradan Zenci'ye iyi bir pas ama Batuhan aldı oradaki topu. Batuhan şimdi bekledi. Batuhan elle bir müdahale var. Bir duran top fırsatı. Dikkat edelim. Emirhan şimdi orta. Zenci vurdu Kaan. Bravo Kaan. Ahmet Tuna. Şimdi yapabilir miyiz orada topu? Şafak. Şafak istediği gibi kontrol edemedi. Zenci aldı oradaki topu. Zenci şimdi kaleye baktı. Şut. Out. Grande. Grande ilk rakibinden sıyrıldı yine Grande. Şık driplinglerle ilerliyor Grande. Aradan şimdi pası Ahmet Tuna yine kaleye baktı, vuruş. Emirhan'a çarptı yine top. Atağımız devam edecek. Bilal. Şimdi Şafak. Şafak bir top kaybı geldi. Zenci sağ kanatta Zenci. Rakibini aldı karşısına. Zenci çalımlarla ilerliyor. Batuhan'ın bir vuruşu var ama faul. Kaan Varlı şimdi kullanacak. Kaan. Kaan aman aman Kaan dikkat! 1-1'e geliyor. Skor. Kaan'ın işte burada bir pas hatası. Ve Batuhan bu servisi geri çevirmiyor. Emirhan'dan şimdi uzun bir top. Bilal. Zenci de kaldı orada. Zenci kaleye baktı. Şut Kaan. Şimdi yine Alkolik Bilbao atağı. Zenci yine baktı kaleye. Ahmet Tuna bıraktı pasını. Şimdi Ateş. Ateş gidiyor ceza alanına. İyi paslaştılar orada. Emirhan'dan geçmedi korner. Orta ceza alanına doğru Şafak'tan şimdi sekti top Ahmet Tuna. Vuramadık. Geri dönelim hemen. Zenci. Şimdi aradan iyi top Batuhan. Dışarıya.
Grande. Şimdi Grande uzaklardan vurdu, yine kaleci Ömer. Şafak. Şimdi top onun kontrolünde Grande. Ateş vurdu. İyi bir vuruş gelmedi Ateş'ten. Emirhan. Emirhan. Şimdi açtı ayağından topu Bilal. Bilal. Burada. Şimdi Batuhan. Batuhan bıraktı Emirhan'a. Emirhan. Ceza alanına orta geldi. Zenci vuramadı. Şimdi Grande. Aradan bir pas. Şafak. Şafak. Bir vuruş. Olmadı orada. Devam ediyor atağımız. Şafak Ateş'e bıraktı. Ateş'ten Ahmet Tuna. Ahmet Tuna pasını bıraktı. Şimdi Ateş. Uzaklardan şut düşüncesi. Defansa çarpan bir top, korner. Şimdi orta geldi. Ahmet Tuna. Ahmet Tuna topla buluştu. Geçti rakibi Emirhan'ı. Ahmet Tuna vurdu Ömer. Dönen top şimdi. Uzaklaştırdı savunma Ateş. Bir şut şansı daha dışarıya. Grande. Sol kanada yine Ahmet Tuna. Ceza alanına doğru ters kanada bir pas. Şimdi Ateş. Ateş geçti rakibini. Ateş yerden Şafak, inanılmaz, yine olmadı. Kaptık şimdi topu. Grande. Uzaklardan kaleye baktı. Grande defans. Yine bir şut fırsatı. Grande, yine Ömer. Neler oluyor? Şafak. Şafak aradan kontrol edemiyor topu. Ateş. Şimdi ters kanada bir top düşüncesi. Emirhan girdi araya. Zenci. Zenci şık sıyrıldı rakibinden. Sağ kanatta Zenci. Topla birlikte ilerliyor. Bir orta geldi Batuhan. Out. Şimdi Arda. Sıyrıldı rakibinden. Arda. Arda gidiyor. Aradan çok iyi pas şimdi. Şafak vurdu ve gol! Şafak attı. Tekrardan öne geçiyoruz. Müthiş bir kontrol. Enfes bir bitiriş. Şimdi Ateş. Ateş sıyrıldı orada rakibinden. Topla birlikte gidiyor Ateş. Sol tarafa Ahmet Tuna. Ahmet, Şafak. Tekrardan Ahmet pasını bıraktı Arda. Arda araya oynadı. Ahmet çok şık sıyrıldı. Ahmet vurdu Ömer. İzin vermedi bu gole. Ters kanada Ahmet'e iyi top şimdi. Ahmet. Ahmet kaleyi düşündü. Dışarıya.
Şimdi yine bir atak fırsatı Grande. Grande. Grande şık sıyrıldı. Grande! İnanılmaz bir gol! Yine attı. Kendisinin iki, takımının üçüncü golü. Grande. Şimdi Zenci'ye doğru bir top orada. Zenci çevirdi içeri Batuhan. Olmuyor top orada. Defansta Bilal. Şimdi Grande. Ahmet Tuna. Ahmet Tuna ceza alanına doğru iyi hareketlendi. Pasını da bıraktı. Grande. Şimdi bir pas. Ahmet Tuna. Ahmet Tuna vurdu. Emirhan'a çarptı top şimdi. Ahmet Tuna sıyrıldı rakibinden. Pasını da bıraktı. Grande'nin şutu olmadı. Şafak. Ateş. Tekrardan Şafak. Rakiplerinden sıyrılma çabasında. Arda orada Batuhan uzaklaştırdı. Top yine bizde. Ateş. Bilal geldi. Top kayıpları peş peşe her iki takımdan. Arda zor. Şimdi topu aldık. Arda sol kanada. Ahmet Tuna geldi. Sıyrıldı rakibinden. Ahmet pasını bıraktı. Grande geçti. Grande! Grande! Hat-trick yapıyor Grande. Farkı tekrardan 2'ye çıkaran golü atıyor. Enfes bir gol daha. Ve görüntüler ikinci yarıdan. Ahmet Tuna. Ahmet Tuna. Şimdi ceza alanına bir orta. Şafak vurdu ve gol! İnanılmaz bir gol daha. Ahmet Tuna müthiş bir pas. Şafak. Şimdi Arda zor. Top kaybı geldi. Zenci dikkat edelim. Eksik yakalandık. Zenci sıyrıldı. Ama Grande geldi aldı topu. Şimdi Grande orada gerek yoktu. Zenci sıyrıldı rakibinden. Zenci iyi gitti. Aradan Batuhan'a. Batuhan kaçırdı ayağının altından topu. Ahmet Tuna şimdi verdi Grande. Kaleye baktı. Grande vurdu Ömer. Korner. Ahmet Tuna şimdi kullanacak. Ortası geldi. Ateş ve gol! İnanılmaz bir gol! Ateş attı. Fark 4'e çıkıyor. Enfes bir gol daha. Şimdi Grande. Grande defanstan sekti top şimdi Bilal. Bilal'in şutu.
Şimdi Ateş. Ateş baktı etrafına. Şimdi yine bir pas düşüncesi. Ahmet Tuna vurdu ve top ağlarda. Ahmet Tuna. Yine Ateş. Yine enfes bir asist. Fark 5 oldu. Şimdi Bilal. Batuhan'dan kaptı topu Bilal. Yine geliyor Alipaşa FK. Ahmet Tuna ceza alanına şimdi verdi Bilal. Bilal çevirdi. Ahmet Tuna vurdu Ömer. Emirhan şimdi uzaklaştırdı. Zenci'den bir koşu var Arda, dikkat edelim. Ve bir korner. Korneri kullandı Zenci. Şimdi Batuhan. Tekrardan Zenci. Çalım düşüncesi. Geçemedi Arda'yı ama şimdi çok şık sıyrıldı. Batuhan. Zenci açtı ayağından topu. Top hala kendisinde. Zenci. Driplingle ilerliyor. Zenci. Ahmet Tuna karşısında bıraktı Emirhan'a. Emirhan tekrar Zenci. Zenci bir çalım daha geldi. İkinci çalım Zenci. Dikkat edelim orada. Batuhan. Batuhan dışarıya. Oh. Derin bir oh çekiyoruz. Şimdi Ahmet Tuna. Ahmet Tuna vurdu. Bir müdahale var. Şimdi topun başında Bilal. Bilal şimdi kaleyi düşündü. Vuruşu iyi değil. Ateş. Kaleye baktı. Ateş vurdu Ömer. Üst üste şutlar. Ömer izin vermiyor. Ahmet Tuna hızlı kullandı. Grande. Dışarıya. Şimdi Grande. Grande. Yine iyi gitti. Topla birlikte. Hala kendisinde top şimdi. Çok şık bir pas geldi Grande'den Ateş. Ateş. Ondan da bir çalım. Ateş kaleye baktı. Ateş vurdu. Yine kaleci Ömer. Şimdi orta geldi yine. Zenci sol kanatta şimdi bir kontratak fırsatı. Zenci sıyrıldı rakibinden. Zenci bir çalım. Zenci. Pas geldi. İnanılmaz bir gol. Çok şık bir gol gerçekten. Zenci farkı 4'e indiriyor.
Zenci yine sıyrıldı. Şimdi Zenci çalımlarla geldi yine. Batuhan'dan araya bir koşu şimdi. Batuhan! 4 oldu. Dikkat edelim. Son dakikalarda çok kalemize gelmeye başladılar. Fark hala 3. Şimdi Arda. Ateş. Grande. Grande. Tekrardan Ateş. Ateş'ten Ahmet Tuna. Ahmet Tuna iyi bir pas. Grande açtı ayağından. Tekrardan orada topla buluştu Şafak. Şimdi kaleci Ömer. Ahmet Tuna. Ahmet Tuna gelmedi orada ona. Zenci. Zenci. Ahmet Tuna ile mücadelesi. Ceza alanına Kaan. Son anda müthiş bir kurtarış. Batuhan ortayı açtı. Bu arada Zenci vurdu dışarıya. Grande. Şimdi Grande geçti rakiplerini. Grande pasını verdi. Ahmet Tuna vurdu direkt. İnanılmaz. Şimdi bir şut pozisyonu daha. Batuhan girdi araya. Ateş pasını bıraktı. Batuhan kornere yolluyor topu. Ateş. Şimdi Ahmet Tuna baktı kaleye. Ahmet Tuna! İnanılmaz bir gol! Çivi gibi çaktı Ahmet. Enfes bir gol daha atıyor Ahmet Tuna. Kaleci çaresiz. Şimdi Kaan. Bir pas yolladı sol tarafa. Ateş. Tekrar Ateş. Bıraktı Grande. Grande. Grande ve yine top ağlarda. Grande. Gerçekten bugün kaç gol attığını saymak güç. Müthiş bir performans. Evet, Kaan Varlı. Evet, Kaan gidiyor. Çalınmadı. Faul var falan diyor Kaan. Evet, izliyoruz. Kaan serbest vuruş kullanacak. Bu arada bundan 2 sene önce 138 kiloydu. Ve şimdi Alipaşa FK'nın kaleciliğini yapıyor. Evet. Bravo Kaan. Özür diliyor takım arkadaşlarından.
İnanılmaz şeyler yaşanıyor şu an <laughs> maçta. Kaleden kaleye bir şut denemesi geldi. Şimdi yine Kaan. Driplingle gidiyor. Kaan. Kaan gidiyor. Kaan. Kaan. Kaleye baktı. Olmadı. İyi bir şut değil kalesine. Evet, geri koşuyor şu anda. Evet, Alkolik Bilbao. Yine çıkamadılar. Ateş. Şimdi pası Arda. Arda. Adamlar bıraktı ve gol. Evet, işte burada Arda'nın çalımı ve Şafak'ın golü. Ve maçın son anlarını izliyoruz. Şimdi Emirhan uzun yolladı. Bilal kalede müdahale <laughs> kafayla. Evet. Ahmet Tuna. Şimdi Kaan. Kaan gidiyor. Kaan. Aman Allah'ım. Kaan. Kaan! Kaan attı. 11'e 4. Bu adam neyin nesi? İnanılmaz.